Rusya'nın Rostov şehri Metropolit Sözcüsü Igor Petrovsky, R I A haber ajansının raporuna göre Rostov'da Metropolitliğin Silahlı Kuvvetleri ile İletişim Dairesi Başkanı Andrei Nemykin geçen hafta intihar etti.
Rusya'nın Rostov şehrinin metropolit sözcüsü Igor Petrovsky, R I A haber ajansının raporuna göre Rostov-on-Don bölgesinden bir rahip ve yerel metropolitliğin silahlı kuvvetleriyle iletişim dairesi başkanı Andrei Nemykin geçen hafta intihar etti. Sözcüye göre rahip şiddetli sırt ağrısı çekiyordu ve hareket etmekte güçlük çekiyordu. Eşi intihar eden rahibin cesedini evlerinde buldu. Rahip Andrei bin dokuz yüz altmış beşte doğdu ve bin dokuz yüz doksan ikiden beri rahip olarak hizmet veriyordu. Bundan önce Çeçen Savaşı'na katılmıştı. Yaralanmış ve daha sonra Rus Devleti tarafından bir madalya ile ödüllendirilmişti. Yerel Aziz Dimitri Donskoy Kilisesi'nde rahipti. Metropolit sözcüsü Petrovsky, “Ne yazık ki bu büyük bir hata ve trajedi çünkü ona intiharı nedeniyle ölüm ayini yapamıyorlar. Eski zamanlardan beri kilise kuralları intihar konusunda özellikle katıdır. Bunu sadece ölümcül değil, affedilemez bir günah olarak görüyorlar” dedi.